Bugün duyacağınız sözler sadece bir siyasi konuşma değil. Bu kalu beladan beri aynı safta yürüyenlerin bir feryadıdır. Bu sadece seksen bir milyonun değil, ümmetin yükünü omuzunda hisseden bir liderin yüreğinden dökülen kelimeleridir. Bu konuşma Türk'ün, Kürd'ün, Arap'ın el ele verip kurduğu bir birlik çağrısıdır. Bu konuşma bizi ümmetçilikle suçlayanlara, mazlumların duasını hiçe sayanlara karşı verilmiş bir diriliş cevabıdır. Bu konuşma sadece bugünün değil, gelecek yüzyılın şifrelerini barındırır. Liderini size sesleniyor. Biz Türk milletindeniz. Biz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetindeniz. Ve biz bu davanın sevdalısıyız. Ve şimdi kulak verin bu çağrıya. Çünkü yeni bir dönem başlıyor. Çünkü bu sefer figüranlar değişti ama oyun aynı. Bu defa başaramayacaklar. Türkiye yeniden doğuyor. Gözümüzü kapatmak için değil, daha derin görmek için açıyoruz şimdi bu perdeyi. Hazırsanız kutlu yürüyüş başlıyor.
İyi de bizim dünkü kardeşlik manifestomuz bir insanı niye rahatsız eder? Türkler, Kürtler ve Arapların kucaklaşmasından tarihte olduğu gibi bugün de ittifak kurmasından bu ülkenin bir evladı niçin rahatsız olur? Dün çıkmış bizi ümmetçilikle suçluyor. Vah zavallı. Ya Allah aşkına, ümmetin birliğini, dirliğini, beraberliğini savunmak ne zamandan beri suç oldu? Tabii bunlar ümmet bilinci nedir ne değildir bunu bilmezler. Müslümanlar olarak Peygamber Efendimizin buyurduğu üzere bir duvarın tuğlaları gibi birbirimize kenetlenmemizin neresi yanlış be gafiller? İslam dünyasının vahdeti için gayret etmenin neresi kabahat? Milletin inancından ve değerlerinden bu kadar mı kopuksunuz? Türkiye'ye ve İslam dünyasına bu kadar mı yabancısınız? Ümmetçiliğin karşısında duracağız diyor. Peki ne yapacaksınız? Ülkeni şikayet ettiğin batılı patronlarının kılıcını kuşanıp Türkler, Kürtler, Araplar arasında fitne mi yayacaksın?
Nefreti mi körükleyeceksin? Kavgayı mı büyüteceksin? Tam olarak ne yapacaksın? Ne diyelim? Cenab-ı Allah bunlara akıl, izan ve basiret versin. Bizi ümmetçilik yapmakla suçlayanlara sadece şunu söylüyorum. Ekranları başında bizi izleyen milletime de bu arada sesleniyorum. Biz Türk milletindeniz. Hazreti Muhammed'in ümmetindeniz. Biz sadece bugün değil, kalu beladan beri ümmetin sevdalısıyız. Fahri Kainat Efendimizin aşığıyız. Müslümanlar arasındaki tefrikanın, ayrılığın, gayrılığın son bulmasını savunmak utanılacak bir suç değil, şeref duyulacak imani bir duruştur. Ve biz bundan onur duyuyoruz, iftihar ediyoruz. Rabbim bizlere son nefesimize kadar milletimizle birlikte tüm Müslümanlar için, İslam ümmeti için, hatta tüm insanlık için çalışmayı nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, ne yaparlarsa yapsınlar. Bu defa başaramayacaklar. Hedeflerimizle aramıza giremeyecekler. Bizi kutlu yolculuğumuzdan geri döndüremeyecekler. Bu ülkenin yarım asırlık terör prangasını ayağından söküp atmasına mani olamayacaklar. Bakınız, dün de söyledim. Bölücü terörün ülkemize maliyeti iki trilyon dolar civarında. Yıllarca okul, hastane, yol, fabrika inşa etmeye, çiftçiye, öğrenciye, tüccara destek için harcanması gereken kaynakları biz terörle mücadeleye ayırdık. Terörsüz Türkiye ile birlikte inşallah artık bu kaynakları emekliye, çiftçiye, esnafa, memura, sanayiciye, ev hanımlarına velhasıl tüm kesimleriyle seksen altı milyona harcayacağız.
Değerli kardeşlerim, peki bu ne demek? Bu emekli daha fazla aylık alacak. Bu tüccar daha fazla kazanacak. Bu öğrenci daha fazla burs alacak. Bu sanayici daha fazla teşvik alacak demek. Bu daha fazla okul, daha fazla hastane, daha fazla fabrika demek. Bu soframızdaki ekmeğin büyümesi, imkanlarımızın genişlemesi demek. Terörsüz Türkiye kalkınmış, güçlenmiş, refahını artırmış, vatandaşlarının hayat standardını daha da yükseltmiş bir Türkiye demek.
Şimdi ekran başındaki milyonlara soruyoruz. Bu sözler size ne hatırlattı? Fitneye karşı birlik, çıkar siyasetine karşı ümmet siyaseti, kuklalara karşı asıl kuklacılara meydan okuma zamanı gelmedi mi? Cumhurbaşkanı Erdoğan sadece siyasi bir mesaj vermedi. Bir milletin, bir ümmetin özlemini haykırdı. Terörsüz bir Türkiye dedi. Gazze'de, Somali'de, Kudüs'te bizim için açılan elleri hatırlattı. Dünya değişiyor. Biz bu defa büyük oynuyoruz dedi. Şimdi sorumluluk bizde. Ya bu duaların hakkını vereceğiz ya da sadece kendi hikayemize değil, ümmetin umuduna da ihanet edeceğiz. Tercih bizim. Türkiye yola çıktı ve unutma, bu kutlu yürüyüşte ya duacı olursun ya davaya omuz verirsin. Bizi izlemeye devam edin. Çünkü bu sadece bir başlangıç. Tevazu ile, kararlılıkla, imanla. Biz bu davanın sevdalısıyız ve bu sefer gerçekten başaracağız Allah'ın izniyle.